Selamünaleyküm, Allah'ın selamı müminlerin üzerine olsun kardeşlerim. Yine bugün size bir davet vereceğim. Hüddam daveti inşallah. Allah'ın izniyle. Kardeşlerim, verdiğim tertip şu şekilde. Toplam 21 gün devam edeceksiniz ama 9 gün riyazete gireceksiniz. Yani 9 gün halvete gireceksiniz. Odaya kapanacaksınız. Oruçlu olacaksınız. Hayvandan çıkan şeyleri yemeyeceksiniz. Perhiz edeceksiniz. Diğer davetlerde bunları açıkladım. Bununla alakalı da ayrı bir özel bir video çekeceğim inşallah. Ama diğer videolardan bakın. Tek tek anlatmak istemiyorum. 21 gün devam edeceksiniz. Sadece 9 günü halvet olacak. Diğer günler işinize gücünüze bakabilirsiniz. Sadece geceleri okuyacaksınız. Şimdi geçiyorum. Size safran alacaksınız, bir tane sipariş vereceksiniz. Size Arapça bir yazı paylaşacağım bu videonun arkasına inşallah. Bunu Besmele-i Şerif'le başlayarak Arapça olarak kağıda yazacaksınız. Bu elinizin bir tarafında duracak. Verdiğim daveti de geceleyin uyku bastırıncaya kadar, yani daha doğrusu halvettesiniz zaten, sürekli sayı yok bunda. Sürekli okuyacaksınız bunu. Sürekli sürekli sürekli. Zaten akşam olacak, gece olacak. Uyku kaçta gelirse uykunuz, artık dayanamayacağınız hale gelene kadar bu tertibi okumaya devam edeceksiniz. Uyku gelince de bu yazdığınız tertibi yastığının altına koyacaksınız bu kağıdı. Genelde birinci gün gelirler. Kişinin dediğim gibi maneviyatına bağlıdır bu olay. İlk gün gelirler, bir cin topluluğu gelir. Bunu dediğim gibi 9 gün devam edeceksiniz. Oruçlu bu şekilde 9 gün bittikten sonra 21 gün devam edeceksiniz. Bu cin topluluklarından bir tanesini anlaşma yaparsınız. Rüyanızda size gelir, gözükür. Size ismini verir. Ne zaman zorda olsan, ihtiyacın olsa sana yetişirler, yardım ederler. İsmini verir, anlaşmanı yaparsın. Çağırdığın zaman insanlar hakkında bilgi verir. Kalplerindeki sırları söylerler. Bakımını yaparsın kardeşim benim. Bununla yani anlaşmaya bağlı, fazla öyle bir büyü çözmek, cinlerle savaşa girmek gibi öyle bir topluluk değildir. Bir bakım yapmak, insanlar hakkında bilgi öğrenmek. Yine de zayıf topluluklardan musallat çözmek olabilir Allah'ın izniyle. Dediğim gibi bu anlaşmanıza bağlı. Yani gelen topluluğa bağlı tam olarak, öyle söyleyeyim size. Bu anlaşmayı yaparsınız. Daha sonra bir hüddamınız olmuş olur inşallah, Allah izin verirse. Bu kağıdı da şimdi verdiğim uyku bastırıncaya kadar okuyorsunuz. 21 gün okuyorsunuz. 9 gününüz oruçlu oluyor. Odada kapanıyorsunuz. Ve bu kağıdı yazdığınız duayı yastığın altına koymadan önce kardeşlerim, öd ağacı diye bir şey var. Tamam mı? Tütsü internete yazdığınız zaman internette bu size karşınıza çıkar. Öd ağacı yazarsanız, bu öd ağacı zaten böyle ağaç şeklindedir. Tamam mı? Uzoyu dikine satılır. Bunu jiletle keseceksiniz. Bunu tütsü yapacaksınız. Tütsü makineleri var.
Nargile kömürleri için ya da ocakta kaşığın üzerinde yaparsınız. Ama bir nargile kömürü için ocaklar oluyor. Ondan alırsanız fişe takıp üzerine koyup hemen tütsülersiniz. Bu öd ağacını tütsüleyip koyup yaktıktan sonra bu çıkan dumanı vefki yani kağıdı ters düz şekilde tütsüleyeceksiniz. Tamam mı? Daha sonra yastığın altına koyup yatacaksınız kardeşlerim benim Allah'ın izniyle. Daha sonra rüyanızda gelir anlaşmanızı yaparsınız. Tamam? Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kardeşlerim bu videolarda kimse çekmez. Kimse bu şekilde anlatmaz. Kimse kimseye faydalı olmak istemez. Hep ben bileyim, ben öğreneyim. Kimse öğrenmesin ister bu konularda. Elimden geldiğince sizlere anlatıyorum. Dediğim gibi bu konular çok incedir. Musallat olma şansı var. Hayatınız riske girebilir. Canınız yanabilir. Sıkıntı çekebilirsiniz. Diğer davetlerde hepsini anlattım ben size bunları. Dediğim gibi inşallah hakkınızda hayırlısı olur. Ama ben girmenizi önermiyorum. Tekrar söyleyeyim, önermiyorum. Ama karar sizin inşallah. İnşallah. Bana da sayfaya yorum yapıp beğenirseniz, sayfama da abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.